Evet arkadaşlar, kötü telefonla bunu çekmek zor oldu ama e, bu diploma, evet, burada Boğaziçi Üniversitesi'dekilerin imzaları da var, orijinal imzalar. Ee, bu da onur belgesi denilen bir şey işte. Üç buçuğa yakın ortalama ile mezun olduğumuza dair. Boğaziçi Üniversitesi yine dekan, rektör. Rektörle dekan genelde demek ki diploma imzalamaktan başka bir işe yaramıyor. O anlama geliyor tüm bunlar arkadaşlar. Maalesef. Bu da Duke Üniversitesi diploması. Asıl videonun başlığı bu olacak arkadaşlar. Onlar için ayrıca iki video yapacağız, öyle görünüyor. Duke University Graduate School Degree of Master of Arts. Evet, Duke'ün logosu. President yine rektör. Board of Trustees, Dean. Ha, burada üçlü imza sistemi var. Board of Board of Trustees Vakıf Üniversitesi olduğu için onlar da önemli tabi. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunu da üşenmeden postalamışlar sağ olsunlar. Arasına da böyle bir şey koymuşlar kirlenmesin diye. Bayağı ciks yani, üç boyutlu neredeyse. Böyle üniversitenin siyah beyaz resmi. Bunlar da önemli. Üniversitenin logosu haline gelmiş bir şey. Sonra da bunu buraya normal diploma diye geçen kağıdı bunun içine sıkıştırmışlar. Yani bizdeki gibi kağıt sonuçta kaplatabilirdik aslında ama P V C ile, neyse şimdilik böyle arkadaşlar. Bir de bu diplomayı almak için ta Antalya'dan İstanbul'a gittim. İlk duyduğumda Antalya'daydım. Bir de Antalya, Mersin, Ankara şeklinde oldu. Antalya, Mersin, Ankara, İstanbul. Bayağı uzun bir yolculuk yani. Evet arkadaşlar, şöyle şu kapak olabilecek kısım burası aslında. Evet, izleyen herkese teşekkürler. Hızlıca yükleyelim.